Sus yüreğim. Bugün yine çok can yakıyorsun. Gidenlerin ardından neden yas tutuyorsun? Sen de biliyorsun, seven gitmez. Böyle yürek sancıları çekmene isim vermez. Sus yüreğim, neden ağlıyor? Belki gitmek istedi, belki de gitmek zorundaydım. Farz et ki bir hayaldi, farz et ki bir alın yazısı. ve de bitmesin. Sus yüreğim. Neyin yasını tutuyorsun? Ölünün arkasından bu şekilde ağlamak günahken sen ne diye isyan edercesine ağlıyorsun? Mürekkebin kağıdı ıslatması gerekirken neden gözyaşınla ıslatıyorsun? Sen ayrılıklar şairine sahipsin. Neden mutlu sonu umutsuzca bekliyorsun? Bak, ilkbaharda çiçekler nasıl umutla açmış. Sokak sokak, cadde cadde, kokusu her yanı sarmış. Bir mevsim gibi düşün yüreğim, bir yağmur, fırtına, kasırga gibi düşün. Geldi ıslattı, yıktı geçti. Yaşandı bitti Gitmek istedi gitti Sus yüreğim Neden beni üzümlendiriyorsun Yüküm dünyaya yakın Neden beni yoruyorsun Sus yüreğim Neden çığlık atıyorsun neden bu kadar sancılı aşk ağrısı çekiyorsun? Bir deprem gibi düşün. Hiç yaşanmamış an gibi, yalan gibi, yasak gibi, hayal gibi düşün. Bir sarsıntı yarattı bitti, bir andı gelip geçti. O sözler yürekten değil, sadece dildeydi. Belki de kavuşması imkansız iki ada gibiydi. yapacak şimdi kafamın kayışı Ellerimle göğsümü parçalayıp Seni atmam için mi uğraşıyorsun Sus yüreğim sus Gözlerimdeki bu yaşların sebebi Sen oluyorsun Sus yüreğim sus Bir yalancının yasını Bana sen tutturuyorsun